Merhaba İzmir'e Dair TV'nin değerli izleyicileri. Bugün yine yepyeni bir konuyla beraberiz. Yazar arkadaşım Damla Varol Baysal'ı konuk aldık. Onun güzel kitabı hakkında konuşacağız. Yaşam deneyimleri hakkında konuşacağız. Ve onu tanımakla ilgili size de birkaç tüyo vereceğiz. Değil mi?
Evet.
Ve özellikle onun yazarlığının dışındaki yeteneklerini de konuşacağız. Damlacığım hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk. İyiyim. Çok teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Sağ olasın, var olasın. Bugün izleyicilerimize kitap tanıtımından daha öte birlikte sohbet edelim dedim. Yani böyle yazarı çıkarıp işte kitabı hakkında konuşacağız. Ama daha çok yazmanın dışında eylem olarak başka neleri kendinle birleştirdiğini ve bu yazma sürecinin sana neler kattığıyla ilgili olarak birazcık herkese de örnek olabilecek ve ilham verebilecek konuları işlemek istediğimden dolayı sen bunun için çok güzel bir örnek oldun.
Çok teşekkür ederim.
Şöyle başlayayım Damla. Derin bir yazım sürecinden geçtim.
Evet, evet,
<laughs> Onu biliyorum. Eminim de kalemin hiç durmuyor. Hiç susmasın da zaten. Fakat kitaba gelmeden önce özellikle senin şu anda senaryolarını da oluşturmaya çalıştığın bir tiyatro tarafın var.
evet. Tiyatroyla çok yakından ilgiliyim.
Haşir neşirsin.
Evet.
Evet, birazcık önce kendinden bahset, sonra da tiyatro diyelim, sonra da yazarlıkla şöyle bir konuyu yuvarlamış olalım.
Hı hı. Evet. Ben 1984 Bolu Göynük doğumluyum. Evliyim.
Hı hı. İki tane çocuğum.
İki kızım var. Evet, biri artık genç kız oldu. Diğeri ilkokula yeni başladı sayılır, ikinci sınıfta.
Eyvallah.
Onlarla beraber ben de büyümeye çalışıyorum.
Hı hı.
Ya da büyümemeye çalışıyorum, öyle diyeyim.
<laughs>
Çünkü biz hep çocuklarla, gençlerle beraber çalışıyoruz ve hep onların daha yaratıcı olduğunu, bizler gibi yüzlerine maskeler takarak gezmediğini, daha doğal olduklarını gördüğümüz için çocukların seviyesine inmek değil, hep çocukların seviyesine çıkmaya çalışıyoruz yaptığımız işlerde.
Hmm, bravo. Bravo.
Onlarla beraber olmayı seviyorum. Tabii ki yetişkinlerle de beraber olmayı seviyorum ama çocuklar benim ayrıca yanlarında rahat hissettiğim bir yaş grubu diyeyim.
Evet. Tiyatronuzda da çocuklara yönelik eğitimler var. Büyüklere ve çocuklara değil mi?
Evet, evet, evet.
Biraz o konuda bilgi verebilir misin?
Çiğli Ataşehir'de Özel Bilge Sahne Sanatları diye tiyatro kursumuz var bizim.
Hı hı.
Milli Eğitim Bakanlığı onaylı bir kurs. Ve burada biz çocuklar için yaratıcı drama ve tiyatro dersleri de yapıyoruz.
Harika.
Aynı zamanda yetişkinler için de yapıyoruz.
Çok iyi.
Sinema sahne sanatları kurslarımız da var. Burada neler yapıyoruz? Öncelikle bu eğitim sistemi içinde bizim maalesef içinde bulunduğumuz ezberci eğitim sistemi içinde sınav, sınav, sınav çocuklara dayatılan bu sistem içinde boğulan, yaratıcılıkları bir şekilde örselenen çocukları haftanın bir gününü kendine ayırarak orada mutlu olması için bu örselenen yaratıcılığını ortaya çıkarması için uğraşıyoruz. Onlar hem oyunlar oynuyorlar, işte kendilerini ifade etmeyi öğreniyorlar.
Çok iyi.
Hem de yaptıkları şeylerle hani mutlu oluyorlar, gurur duyuyorlar. Artık sene sonunda bir oyun oynuyorlar, bir tiyatro oyunu oynuyorlar ve bu onlar için çok büyük bir aşama oluyor hayatlarında. Yani ailelerinin karşısında artık daha özgüvenli bir ekip çalışması yapmış ve bu ekibin içinde kendini önemli hissetmiş bir birey olarak bir sonraki seneye artık daha rahat, daha mutlu. Hem okuldaki başarısına yansıyor, hem ailesiyle olan ilişkisine yansıyor. Toplum içinde daha sağlıklı gençler, bireyler, yetişkinler olsun diye uğraşıyoruz. Aynı zamanda çocuklar için söyledim ama yetişkinler için de tiyatro bir terapi zaten, hani bilirsiniz.
Harika ya. Evet.
Zaten de aslında eski çağlarda da bunun için kullanılmış. Akıl hastalıklarının tedavisi için de kullanılmış.
Çok iyi.
Bilirsiniz Bergama'daki antik kent bunun için yapılmış zaten.
Evet, evet, evet.
Yani biz burada insanların kendisini tanımasını, insanlarla sosyalleşmesini ama yani sadece çıkıp sahnede işte gösteri yapmasını değil, yani altyapısını zenginleştirmesini, felsefik açıdan, işte sosyolojik açıdan, psikolojik açıdan bakmayı öğrenmesini sağlamaya çalışıyoruz. Hani kaliteli işlerle insanların kendine inanmasını, özgüven kazanmasını ve bunu da başkalarıyla paylaşmasını sağlamaya çalışıyoruz.
Sevgili seyirciler, Damla diyor ki örselenmiş yaratıcılıklarının dönüştürülmesine hizmet ediyoruz. Oldukça etkileyici. Yaratıcılığı bu kadar bir kere önemsediğiniz için ben özellikle teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Çünkü <clears throat> Çok ihtiyacımız olan bir şey. Sol beynin çalışması. Zaten biz yazarlar yazarken de özellikle yaratım sürecinde, yani kitabı doğurmak dediğimiz süreçlere, gerçi biz yazmaya çalışan yazarlar olarak her zaman o mütevaziliği korumaya çalışıyoruz.
Evet, her zaman öyle olacağız.
Peki Damla, tiyatronun senin yaratımına nasıl katkısı oldu?
Şimdi tiyatro ve yazmak birbirini öyle besledi ki zaten ikisinin içinde birden böyle kendimi bulmuş oldum. Şimdi tiyatro yapan insan çok iyi bir gözlemci olmalı.
Bravo.
Yani hayatı, insanları, çevreyi, her şeyi gözlemlemeli ki oyuncu olabilsin, oynayabilsin, bunu sergileyebilsin.
Hı hı.
Yazmak da zaten gözlemlediğin şeyleri ya da yaşadıklarını belki başka bir gözle de bakarak kağıda dökmek.
Aynısı.
Yani ikisi birbirini öyle
Besliyor.
besliyor ki, yani çünkü oynarken de sözcüklerle bir takım hayaller yaratıp, yani onu görüp kafamızda seyredip oynamalıyız. Yazarken de yani bu yazacağımız şeyi, o romanı baştan bir kere bir okumalıyız, öyle yazmalıyız gibi.
Hep imgelemeler değil mi?
Evet, bu imgelem zaten olmayınca sözcüklerin insanlarda bir değeri yok yani.
Doğru.
Hani laf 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 anlattım ya da oyunda oynadım, konuştum.
Doğru.
Bir şey geçmez karşıya. Hep böyle bir hayal içerecek. Bu hem hayal gücünü hem de gözlem gücünü, ikisinde de çok iyi kullanmak zorundayız.
Doğru. Çok iyi. Çok iyi. Peki, şöyle kitapla tiyatroyu herhalde hangisi diye en çok kimi seviyorsun der gibi olunca ben çok üzülüyorum <laughs> çocuklar adına. Hani hangisi daha çok seversin diye soru sormayacağım. Ama yaratımı en çok yazarlık mı, tiyatro mu daha çok yaratımı açıyor diye sorayım. Yani bir çocuğa mesela yaratıcılığını desteklemesi için önce hangisini önerirsin diye sorayım.
Biz aslında yani hiçbir zaman bir taklit yapmayı, işte çık çocuğum hadi bakalım şimdi üzgün ağla gül, böyle şeyler değil.
Hı hı.
Her zaman
Hı hı.
düşün. Zaten önce bir kurgula kafanda. Ben kimim?
Hı.
Bu sahneye çıkacağım, oynayacağım. Ben kimim? Neredeyim?
Bir düşün önce.
Düşün. Bunların hepsini ayrıntılı bir şekilde kafanda kurgula ki karşındakine de geçsin.
Hı.
Yani kendin orada oynayacağın kişinin hikayesini yaz.
Hı hı.
Burada ne oluyor o zaman? Hikaye yazmakla da, hikaye anlatmakla da çocuk tanışmış oluyor.
Çok güzel.
Kim, nerede, ne zaman, niçin, nasıl, ne yapıyor? Bunun zaten yazmanın da ana öğeleri olan bu 5N 1K'yı biz mutlaka çocuklarımıza öğretiyoruz. O zaman ne oluyor? İşte ileri oyunculuk teknikleri diye şimdi oynattıkları, öğrettikleri şeyler. Aslında biz zaten 7 yaşındaki çocukla bunlarla başlıyoruz.
Hmm,
Hadi be hep beraber hikaye yazalım diyoruz. Nereye gidecek onların dünyasında o hikaye nerelere gider? Öyle eğlenceli yerlere, öyle ilginç yerlere gidiyor ki hani anlatmayı öğreniyorlar.
çok iyi.
Sonra şimdi günümüzde özellikle de hani gençler de ama daha ileri yaş da böyle artık pek konuşmayı, anlatmayı sevmiyorlar. Biz zorla anlattırıyoruz, anlat. Bugün elinde bu bardak varsa bunun hikayesini anlat hadi bize diyoruz. Ya da işte o gün saçına bir toka takmış, hadi bize bunun hikayesini anlat.
Çok iyi.
Neden burada, neden bunu taktın? İşte nasıl almıştın onu, sana kim hediye etmişti? Öyle güzel şeyler çıkıyor ki ya da bize anlatabileceğin bir şeyle gel hikayesini anlatmak istediğin. Önce anlatmak. Bunu yazarak da anlatıyorlar. Sahnede oynayarak da anlatıyorlar. Önce anlatmayı öğrensinler. 3-5 kelimeyle hayatlarını devam ettirmesinler. Bazı yasak kelimelerimiz var mesela. Aynen. Yasak bizde.
Gibi. Ha, gibi.
Tabii ki de gibi sözcüklerin, yani kendi fikrin yokmuş gibi sürekli birilerine katıldığın sözcüklerin kullanılmasını istemiyoruz.
Hmm.
Bunu nasıl anlatabilirsin? Kendini daha iyi nasıl ifade edebilirsin? Bu şekilde.
Wow. Yani şimdi ben de şöyle bir perspektif açtım. Aslında yazmak ve tiyatro ikisi de sonuçta bir eylem.
Evet.
Okey. Ama yazmak düşünsel ve bir süreç isteyen bir eylem. Fakat tiyatroda hadi bize bunu anlat. İşte böyle klasik kelimeleri yaymadan, kolayına kaçmadan, birilerini taklit etmeden hadi şimdi bunu bize anlat.
Evet.
O zaman bu hadi o anda zihnin geri çekilip bilinç dışının öne çıktığı ve tamamen bireyin kendi olduğu bir eylem.
Tabii. Evet. Yani bu tanımı çok duymuşsunuzdur zaten. Tiyatro insanı insana, insanla insanca anlatan bir sanat dalı.
Bir daha söyler misin?
Tiyatro insanı insana, insanla insanca anlatan bir sanat dalı.
Çok güzel.
Yani burada karşımda sadece seyirci var ve ben oyuncu olarak varım.
Hı hı.
Aramda ne bir beyaz perde var, ne bir kitap sayfası var, ne bir başka bir araç var.
Doğru. Evet.
Burada yalnızca oyuncu var ve insanı insanla anlatıyoruz. Bedenimizle, yaptıklarımızla, konuştuklarımızla anlatıyoruz.
Hmm,
Herhangi bir araç yok arada. O yüzden çok tabii ki yazmaktan daha farklı.
çok iyi. Yani Bu tiyatro bölümünü böyle tanımlıyor olmam beni daha da çok etkiledi. İşte yani bilgi hep var, çağlardan beri bilgi var ama bilginin karşıya veriliş şeklindeki fark bu. Yani tiyatroyu herkes farklı bir şekilde anlatır. Damla bize böyle anlattığında bambaşka bir dünya şu anda bir imgeledim birden. Hani seyircinin gözüyle kendimi, ben de birkaç kere oyunda rol aldım. Ama dediğin o kadar doğru ki. Peki şimdi buradan tiyatrodan kitaba geçeceğim ama o anlatmayı burada kaleme getirmek istiyorum. Yani bir de kalem ile yaz. Hani işte her zaman söylüyorum, kimi bir şeyi saz ile anlatır, kimi söz ile anlatır, kimi kelam ile anlatır, kimi şiir ile, kimi kendi diliyle. İşte kuşların bile bir dili var, onlar da bize bir şey anlatıyor. Bu kalem eline geçtiğinde yakaza çıktı. Bir kere yakaza nedir? Önce onu bir tane daha var burada. Buradan da göstereyim sevgili izleyiciler. Yakaza nedir Damla?
Yakazanın aslında birkaç tane anlamı var.
Hı hı.
Birincisi şöyle bir his vardır, herkes yaşamıştır herhalde hayatında.
Hı hı.
Ya ben bir rüya gördüm ama uykuda mıydım, uyanık mıydım, rüya mıydı, gerçek miydi diye bir ne olduğuna karar veremediğimiz bir an vardır.
Doğru. Evet, evet.
Ona yakaza hali denir.
Hı.
Bir başka anlamı, teyakkuz kelimesini biliriz, uyanık olmak.
Evet, evet.
Yakaza, YKZ aynı kökenden gelir.
Kök. Hı.
Yakaza bu arada uyanık olmaktır. Yani hem uykuda mıyım anlayamadığım bir an.
Her an teyakkuza geçebiliriz yani.
Evet, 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 öyle bir anlam.
Her an uyanabilirim.
Evet.
Uykuyla uyku arası böyle.
Uykuyla uyanıklık arasında. Yani ben de aslında kitapta hem uyuyor muyum, uyanık mıyım, bunlar acaba yaşandı mı, yaşanmadı mı?
Hmm.
Bir yanda da hep teyakkuzda olmak, hep uyanık olmak, hep mücadele etmekle ilgili öyle bir anlam vermeye çalıştım diyeyim.
Hmm. Ben okudum. Kitabın zaten sürecinde de yanında olmaya çalışıyordum Damla'nın.
Evet.
Damla, kitapta harika bir dil. Zaten mesleğin de bu değil mi?
Türkçe öğretmeniyim ben aslında.
Türkçe öğretmeni kendisi.
<laughs> Evet.
Evet. Söyle.
Türkçe öğretmeniyim ama sonra tiyatroyla tanıştıktan sonra bir tiyatroya aşık oldum. Hani bu yolda yürümeye devam ettim.
Ama kullanıyor yani Türkçesini de kitabında da çok harika bir şekilde. Ben zaten herhangi bir şey yazdığımda hemen Damla'ya okuturum. Onun görüşleri çok önemli.
Sağ olasın.
Çok sade bir dille yazılmış. Peki neyi anlatıyor? Birazcık tiyo ama.
Evet, ufak bir tüyo verelim.
<laughs>
Şimdi Biliyorsunuz bizim ülkemizde kadın olmak zor.
Kolay değil, evet.
Yani bu bütün dünyada zor ama bizim topraklarımızda çocukluktan genç kızlığa geçerken üstelik bir de tek başına ayakta kalmak zorunda kalmış olan genç kızların, gençlerin hikayesi diyelim.
Evet. Çok güzel.
Onların gelişme, birlik olma ve artık yetişkinliğe ulaşma süreçlerinde yaşadıkları bir takım dezavantajlı durumları bazen avantajlarına çevirme, bazen birlikte çökme, toparlanma gibi.
Hı hı. Hı hı.
Yani hem bir dayanışma ama aynı zamanda bir ve tek başına olan bir karakterin ayakta kalma süreci.
Hı hı. Çok iyi. Çok iyi. Şimdi tiyatro ve kitap dedik. Şimdi ikisini birleyelim bakalım. Yani Damla'nın sentezine doğru bir gitmek istiyorum. Damla, bundan sonraki kitaplarını soracağım ama yavaş yavaş da senaristlik konusuna girdiğinin de farkındayım. Yani aslında yazı bir yandan da evriliyor.
Evet.
Önce şunu sormak istiyorum. Bir kere oynadığınız, çünkü çok muhteşem bir oyun oynandı en son, Asiye Nasıl Kurtulur? Bir oynadığın oyunların üzerinden şöyle bir başlıklar, şunlar şunlar diye, sonra da bu senaryoyu, yani hem kitabı hem tiyatroyu da içine alan gene bir yazım süreci, ama belli ki o senaryodan sonra da tiyatronuz olarak onu da oynayacaksınız yani o görünüyor.
Evet, Asiye Nasıl Kurtulur?
Biraz bunlardan bahsedelim.
Evet. Biz geçen yıl yetişkin tiyatro grubumuzla Asiye Nasıl Kurtulur adlı oyunu oynadık. Vasıf Öngören'in bunu tiyatroyu ya da edebiyatı takip edenler iyi bilirler. Çok iyi bir, yani Türk tiyatrosu için hem bir ilktir, farklı epik tiyatro tarzında yazılmıştır. Yine burada farklı sosyolojik yapıdan gelen insanların yine ayakta kalma sürecinde özellikle de kadınların karşılaştığı toplumun değer yargıları olsun ya da işte kapitalizmin dayatmaları olsun, sürekli ahlaklı bir şekilde hayatına devam etmeye çalışırken sürekli dışarı itilen, bu yüzden de ahlaksız olan yola sapmak zorunda kalan, bu şekilde ayakta duran kadının hikayesi diyebiliriz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama tabii ki çok farklı katmanları olan bir hikaye Asiye ve burada Asiye'yi oynadım ben.
Evet. Çok güzel. Başroldeydin.
Öyleydi. Yani bizim Genel sanat yönetmenimiz Cihangir Turantaş, işte oyun <laughs> yönetmenimiz çok değerli yönetmen Mustafa Doğan Yağcı.
Hı hı. Ona da selam söyleyelim buradan. Evet.
Yani zaten onlarla olmak ayrı bir okul gibi. Asiye'de oynamak benim için tamamen yine bir okul gibiydi. Çok farklı bir süreci var çünkü Asiye bir ortaokul öğrencisi, lise öğrencisi olarak başlar. Evrilir, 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 başından bir sürü şeyler geçer. En sonunda farklı, çok farklı bir kadın olarak çıkar ortaya. O yüzden onun gelişim çizgisini de hani verebilmek, oynayabilmek o da şeydi.
Çok önemli.
Hani önemli bir süreçti, bir keyifti benim için.
Bence de. Başka ne oyunlarda oynadınız?
Başka daha önce Kader Kısmet ve oyunu oynadık.
Evet.
Ondan sonra Ateşle Barut oyunu oynadık.
Hmm,
Kadın Sığınağı adlı bir oyun koyduk geçen sene yine Doğan Yağcı yönetmenliğinde.
çok iyi.
O da toplumun çeşitli sosyolojik yapısından kadınların bir arada bulunduğu bir sığınma evinde geçen bir günlerini anlatır.
Kademelerinde. Çok iyi.
Ama Karadenizli de vardır orada, İzmirli de vardır.
Çok iyi.
O da aldatılmıştır, şiddet görmüştür. Oranın müdüre hanımı vardır. O da aslında eşinden dayak yemektedir. Yani burada anlatılan kadının her zaman sömürülmeye müsait, her zaman bir takım şiddet görmesi, toplumsal yaramız ve biz hep burada oyunumuzun sonunda İstanbul Sözleşmesi yaşatır dedik.
Wow. Toplumsal yara yani. Diyoruz.
Evet.
<laughs> Peki senaryo ile ilgili olarak birkaç kelime.
<laughs> Artık roman yazmaktan çok ben evet tiyatro metinleri, oyun metinleri yazmaya yöneldim.
Çok iyi.
Tabii bu bambaşka bir tür. Daha önce çocuklar için, gençler için böyle hani bölüm bölüm oyunlar yazdım. Çok keyifle benim kalemimi de seviyor çocuklar. İşte onları hani herhalde tanımaya çalışıyorum işte biz ya da işte toplumsal olaylara zaten her zaman dokunmayı seviyoruz.
Tabii. <laughs>
Şimdi artık hani yetişkinler için de oyunlar yazarak gerek bizim sahneleyebileceğimiz gerekse işte yani Türk tiyatrosuna biraz katkıda bulunursak ne ala.
Çok iyi.
Çünkü şöyle bir eksiklik var, ben bunu herkese söylemiş olayım buradan. En çok kadınlar tiyatro oynamak istiyor.
Wow.
Tiyatro kurslarına kadınlar gidiyor. En çok sorun kadınların sorunu var aslında bu ülkede ya da işte dünyada anlatılması gereken o.
Hı hı. Hı hı.
Ama yazılan oyunlar hep erkekler için yazılıyor.
Hmm.
Bir tane kadın 50 tane erkek, bir tane kadın 5 tane erkek ya da işte böyle.
Hı hı.
Hani kadın gruplarının oynayabileceği ya da işte kadınların sorununu anlatabileceğin, kadınların daha ağırlıkta olduğu oyunlar az.
İlginç değil mi? Az.
Yani var da mutlaka bunları yazanlar, işte biz de onları seçip oynamaya çalışıyoruz zaten.
Hı hı.
Ama yazmak isteyenlere bir çağrım olabilir. Daha çok kadın oyunları, kadınlara hitap. Çünkü kadınlar da hep erkekleri yazıyor. Halbuki biz kendimizi anlatmalıyız.
Doğru.
Yani kadın erkek diye toplumu ayrıştırmak değil bu da.
Evet, acaba neden? Doğru, doğru, doğru.
Hani tiyatroda böyle bir şey var.
Yani aslında pozitif ayrımcılık olarak da değil, bir reality, bir gerçek olarak yani erkeklere yönelik yazılar çok oyun olarak ama en çok da kadın sorunları var.
Hı hı. Evet.
Yani o zaman kadın sorunlarını erkekler oynamalı gibi bir şey çıkıyor.
Hı hı. Evet.
Oysa kadınlar için de daha çok yayılmalı diyorsun.
Evet.
Valla Damla, çok güzel bilgiler verdin bize.
Teşekkür ederim. Estağfurullah.
Konuğumuz olduğun için de tekrar çok teşekkür ediyorum.
Ben de seninle uzun zaman sonra sohbet etme şansı bulduğum için teşekkür ediyorum.
Sağ olasın. Sağ olasın. Ama çok güzel bir şey söyledin programın başında. Böyle cımbızlamayı seviyorum. Çocuklar dedin, o kadar kimliksiz, alt kimlikleri olmadan, o kadar kendileri gibi doğallar ki biz büyükler aslında onlar gibi olmaya çalışıyoruz.
Evet, öyle olmak en güzeli aslında.
En doğru. Evet, yani maskesiz kimlik, yani ana kimliğimizde kalacağımız maskesiz ve diğer kimliklerimizle diğer insanların kimliklerinin kavga etmeyeceği, Yıldızlar Savaşı diyorum buna da. Sadece kendimiz olduğumuz nice nice sağlıklı günlere, ruh sağlığımızın, bütünsel sağlığımızın özellikle tiyatroyla rehabilite edeceğimiz, kendimizi yine yazarak sağaltacağımız harika günlerde olalım istiyorum sevgili seyirciler.
Evet.
Bugünlük de bu kadar. Biraz sonra konuğum olur musun diye davette bulunuyorum. Çünkü haftaya başka bir programda tekrar buluşmak üzere. Teşekkür ediyorum.